Aren Haber'den hepinize merhabalar. Suriye'nin Deir Zor kenti kırsalında Demokratik Suriye güçlerinin geçtiğimiz pazar günü IŞİD üyeleri ve uyuşturucu tacirlerine yönelik güvenliği güçlendirme adıyla başlattığı operasyonun ardından bölgede çatışmalar yaşanmıştı. Operasyon kapsamında pazar akşamı H S K'de Deir Zor Askeri Meclisi Komutanı Ahmet Ebu Havla D S G tarafından tutuklanmıştı. Bölgede gerginlik devam ederken IŞİD'e karşı uluslararası koalisyondan bir açıklama yapıldı. Birleşik Müşterek Görev Gücü Doğal Kararlılık Operasyonu IŞİD'in kalıcı yenilgisinde Demokratik Suriye güçlerini destekleme kararlılığını bir kez daha teyit ediyor denilen açıklamada Suriye'nin kuzeydoğusundaki olayların yakından izlendiği kaydedildi. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bölgesel güvenlik ve istikrarı desteklemek amacıyla IŞİD'in kalıcı yenilgisini sağlamak için Suriye Demokratik Güçleri ile birlikte çalışmaya odaklanmayı sürdürüyoruz. Dikkatlerin bu kritik çalışmalardan ayrılması istikrarsızlık yaratıyor ve IŞİD'in yeniden canlanma riski artıyor. Kuzeydoğu Suriye'deki şiddet sona ermeli ve Kuzeydoğu Suriye'de IŞİD tehditlerinden arındırılmış barış ve istikrarın yaratılmasına yönelik çabalar geri dönmelidir. Birleşik Müşterek Görev Gücü Doğal Kararlılık Operasyonu IŞİD'in kalıcı olarak yenilgiye uğratılmasında ortak güçlere danışmanlık, yardım ve olanak sağlamaya odaklandığını bir kez daha teyit ediyor ifadeleri kullanıldı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.